Arkadaşlar bu video Derin Demir'de yayınlanacak. Çünkü tabletimden canlı derse giriyorum ve annem de canlı derste. O yüzden öğretmenim ve arkadaşlarım tamamen sesini kıstım. Bakın çok ilginç şeyler öğrendim. Bu kalem burada simge vardı. Bir dakika o simge. Durun.
Basmıyorum çocuklar. yirmiden yirmi bölü dört ise ardışık çıkar.
Durun. Hı. Yokmuş şimdi kalem. Arkadaşlarım bakın Casper V kullanıyorsanız açılımı da var. Kutu açılımı Derin Demir'de. Açılmıyor. Durun bir dakika. Şu yukarı bastığınızda şöyle buradan çıkıyor. Ve arkadaşlar onu biraz daha büyüttüğünüzde burada renkliye çeviriyorsunuz ve beyaz oluyor. Siyah oluyor. Burada saçlarımız beyaz oluyor. Bakın arkadaşlar, arkadaşlarım da var şu anda. Çok güzel bembeyaz saçlarım oldu. Bakar mısınız? Çok farklı. Bakın bembeyaz saçlarım var. Telefon da gözüküyor. Bakın renkliye çevir dediğimizde doğal halimize dönüyoruz. Çok da güzel arkadaşlar. Hepinize bay bay diyorum. Hoşçakalın.